Herkese merhabalar. Önümüzdeki hafta ücretsiz ve online yapacağımız nefes ve yin yoga derslerine başlıyoruz. Bunun için yapmanız gereken Instagram regonow hesabından DM'den bana mail adresinizi ulaştırmanız. Sizlere bir mail ile bağlantı linkini paylaşacağım. Zoom ya da Perclass üzerinden. Online eğitimlerimizi haftada 3 gün sabahları 10'da, pazartesi, çarşamba ve cuma günü sabahları saat 10'da başlayacağız. Bu online derslere girerken hepinizin rahat kıyafetler giymenizi, kendinizi sıkacak giysiler içinde olmamanızı rica ediyorum ve tavsiye ediyorum. Çünkü bunları rahatlamak, gevşemek ve bugünlerde yaşadığımız stresi üzerimizden atmak için bu bir saati paylaşıyor olacağız. Ekipman olarak da evinizdeki her şey işinize yarayacaktır. Tam olarak nelere ihtiyacım var Hande diye soruyorsanız, bir önceki videoya bakacak olursanız oturma pozisyonunuzu, nefes, meditasyon ya da mindfulness egzersizlerinde oturma pozisyonlarınızı nasıl keşfedebileceğinize dair bir video daha hazırladım. Ona bakarsanız orada benim kullandığım ekipmanları pazartesi sabahki derse gelmeden önce yanınızda hazır bulundurmanız yeterli. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Evde kal Türkiye.